Arkadaşlar hoş geldiniz. Dur lan, oyunun kaydını açayım şöyle. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Metehan. Bugün günün ikinci videosuyla beraberiz. En son hatırlıyorsanız oyun takıldı. Hacı niye oyun takılıyor şimdi durduk yere ya? Bir saniye. Çık geri gir yapalım, o sırada konuşayım. En son hatırlıyorsanız ne oldu? Poison Ivy'ye falan gittik. Titan projesi için bir şeyler konuştuk. Ve Killer Croc'un inine geldik.
These floating platforms will support me, but will also send sound waves through the water, giving away my position to Croc.
Killer Croc'un ini. İnindeyiz şu an.
I'll need to move as slowly as possible.
Olabildiğince yavaş hareket etmemiz isteniyor. Burada tohum toplayacağız. Böyle böyle gideceğiz. Böyle gitmemem gerekiyor normal. Evet bakın. Evet. Q'ya bastım halbuki otomatik atar diye de. Olmadı. Feasting on your bones. Bir de üzerimize atla. Tamam. Öyle gitmeyecekmişiz. Ben öyle gitmeyi düşünüyordum.
These floating platforms will support me, but will also send sound waves through the water, giving away my position to Croc. I'll need to move as slowly as possible.
Neyse, işte Croc'un inine geldik. Buradan tohum toplayacağız. Günün ikinci videosu bu. Belki bugün Arkham Origins yayını açmam. Arkham Asylum yayını açarım. Ve oyunu bitiririz yayında. Öyle yapabilirim yani. Buralarda gerçi yapabilirim. Nerede geleceğini biliyorum artık. Şurada gelecek. Şöyle batarangımızı hazırlayalım. Git. Geldik. İlk tohuma geldik. Böyle 5 tane toplayacağız. Topla.
These spores don't contain enough of the antivenom mold. I'm going to need to find more.
Böyle hareket etsem de gerçi hızlı da böyle daha hızlı. Şöyle batarangımızı hazırlayalım biz. Yanlış yön şuradaymış.
Topla. İkinciyi de topladık. Kaldı 3 tane. Aa dur, toplayamamışız. Ben hemen hızlıca ayrıldım, bitti zannedip. Ve topladı. Gel. Git. Gel Croc. Sen in böyle. Lan yaptım ya. Ha. Üzerimize doğru gelince zannettim ki şuradan gideceğiz. Ölmedi falan. Neyse, sorun yok. Şuradan çıkacak herhalde. Gel. Toplayalım. Şuradan gelecek. Git. You are my Batman. Sen benimsin dedi. Biz tohumumuzu toplayalım. Lan dur, düşeceğim. Biz batarangı hazırlayalım. Ha, sonuncuyu alacağız. Güzel. Buna hiç fark etmedim. Şöyle oturayım. Şuradan. Şuradan mı? Ha, karşıda. Tamam, güzel. Toplayalım.
I've got enough spores. I need to get back to the Batcave and formulate the antidote.
Oh, I get it. You've activated a sonar beacon down there. Clever.
Sonar.
Oracle, I'm getting out of here.
What about Croc?
He won't be a problem.
500 metre yol gideceğiz. Kaçalım. Bunu bitirdiğimiz zaman direkt Arkham City oyununa başlarız. Bu arada onu söyleyeyim. Gerçi başlar mıyız bilmiyorum. Belki bir ara veririm. Yine bir 6-7 ay ara verip tekrar video atarım belki. Olabilir. İyi az kaldı ya. 300'e düştü şimdiden. Yanlış yol. Yanlış yön. Hızlı koşmak için bas. Şuradan. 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 Çok böyle rahat <laughs> oynuyor gibiyim. Ki rahatım zaten. Şimdi şey mi olacak? Kamera açısı değişecek galiba. Evet.
You can't run from me! Nearly.
Koş.
Not yet.
Güm.
Ve bulacaksın, evet. Şimdi ben bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Croc. Evet. Tamam. Bir okudum üstün körü. Buradan değil, buradan değil. Yanlış yönden gittik. Şimdi de yanlış yere atladık. Yapamam bir saniye ya, oynayamadım. Geliştirme gelmiş. Şurayı bitirdik, güzel. Batarang gücü arttırdı da ben Batarang'ı kullanmıyorum. Sonic Batarang var. Bunlar neymiş? Tamam. Nereden şimdi? Şuradan. Hadi gidelim. Şurada dişlere parçalayalım. Buradan değil mi? Evet. Tam olarak buradan. Güm. Şuradaki şeyi alalım. Trofiyi. Ben yine ters mi bastım? Yok.
I take it you felt that. The plants are going crazy. I'm getting seismic spikes in all locations. It's not good.
It's okay. I've got the mold samples. I'm heading to the Batcave to mix up the antidote.
Good. I'd tell you to hurry, but I'm sure you know what you're doing. Contact me in the cave if you need anything.
Biz Muhammed Arkım'ı taradık mı?
My journey lasted little over a month, visiting academics in both Metropolis and Keystone.
Taramamışız bak. Taramamışız.
I was exposed to a wealth of new ideas.
Ufak bir baskın yedim. Oda baskını. Ben oraları kestim.
Scanning.
Siz büyük ihtimalle izleyemeyeceksiniz. Çünkü keseceğim oraları. Zaten kısa bir video yapayım dedim. Onda da baskın yedim.
Şansıma bak ya. Dikkatim dağıldı. Geçen de telefon baskını yediydim.
How close are you to making the cure?
Close. It's been more difficult than I expected. The process is slow, difficult, and doesn't produce much antidote.
And the good news?
The chemical will definitely stop Ivy. It may also reverse the Titan transformation. I need to run some more tests to be sure. I've set the computer to create more, but I need to get out of here and find Ivy.
Thank God. Her plants have reached the Gotham River.
Evet, Batcave böylelikle parçalanıyor.
Batman! Bruce, are you all right?
I'm fine.
Şuradan batarang alacağız. Üçlü batarang. Kuvvetli batarangı. Değil mi? Öyleydi. Ne batarang diye? Batclaw diye geçiyor. Batarang diyorum ya. Ultra Batclaw. Bunu da almış olduk. Videomuzda oyun kaydedildi değil mi? Evet. Bitsin şu alttaki, şuradaki döndürüldü işareti. Öyleyken kapatmayın diyor da. Evet. Videomuz masa üstüne dön. Kendimi büyüteyim. Videomuz da bu kadardı. 10 14 dakikalık kısa bir video oldu. Zaten bugün yayın açabilirim bu oyunu bitirmek için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.